Hadi bakalım. Good luck, have fun. Gel bebeğim. Ha, buradaymış jeneratör. Tek lan, ha şuradan. Şuradan da yapılıyor mu bu? Knight. Knight geliyor, Knight. Ağzına sıçtım. Harbiden senin balına yani tüküreyim ben Knight. Abi adamdan en safe bendim saklanan kişi olarak. Gerçekten en safe bendim. Herif bir şekilde gitti beni orada ayıkladı ya. Kurtuldum lan. Aa, tek atıyor ama şimdi. Niye? Güzel güzel. Bu adam da şu jeneratörü yaparsa iyi oyalamış oluyor. Çok güzel lan. İyi bari iki jeneratör oyalattık. Şimdi benim diğerlerini bulup kendimi iyileştirmem lazım. Aa, şurada biri de var. Ne yapıyor bunlar lan yan yana? Kutu mu açıyor bu? Güzel oynadık. Güzel. Aa, totem kurdu. Benim şu köşeye geçip totemlenmem lazım. Hadi hadi, çok yakınlarda. Beni görmemen lazım yine. Aptal gibi görürsen söverim ha. Tamamdır. Aman aman dikkatli. Tamam. Jeneratöre dokunalım biraz. Otur yapak hemen otur. Oo, buraya yolladı.
Palete yetişir miyim? Bana bakmıyor zaten ya, dur. Hiç dikkatinde ben yokmuşum yani. <laughs> Boşuna koşun. O neydi lan? Burada bir şey patladı daha demin ha. Bu jeneratörü şurada bitirsek. Alet çantasında kullanmıyorum ama. Onlar ne yapıyor ya? Abi ne yapıyorsunuz? Trollüyorlar mı? Ne yapıyorlar salak salak? Oy, son anda çok iyiydi. Ay senin ben ananı. Saldı beni yine. Totem orada. Toteme gitmem lazım. Ama o adamlar da orada tabi. Şöyle köşeden köşeden. Beni gördü mü lan? Ha, bu burada beni görür ya. Ha, ya bu ne salak bir totem. Abi şuna bak, tam tam köşedeyim şu an. Adamı buraya getirdi ya. Hey Allah'ım ya. Bari iyileşeyim lan, dur. Hala şu jeneratörü yapamadık mı ya? Gerçekten. Şu bir kovalım. Yürü git lan. Tamam, adamı kurtardılar. Ben hemen şu jeneratöre alet çantasıyla müdahale ediyorum. Geliyor ya. Sıçayım.
Dodge'ladık. Bu sefer dodge'layamadık ve ah. Ne oldu lan, saldın beni. Tam şurada yine iyileşebiliyorum. Oyunu var ya, koskoca haritayı şu küçücük yere şey yaptık gerçekten. Allah kahretsin, iyileştiremedim kendimi. Bas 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 bas. Bana da basın, bana da basın. Bak bak Leon'a bak. Ada'yı iyileştirdi, bize gelince yok. Şimdi bizim o jeneratör hala yapılmadı bu arada. Ben ona kafayı taktım oğlum, onu yapacağım ben. Söyleyeyim. Herif burada mı hala bu ya? Bir bırak şu jeneratörü yapak be. Vallahi manyak herif. Buradan Lit'in yardımıyla bir kaçacağım ama kaçabilecek miyiz? Adam da geliyor. Herkes geliyor şu an. Bakalım oyalayacak mıyız? Ne oldu lan? Saldı mı? Kurtuldum herhalde. Şu yukarıda iki kişi de tamamdır. Buraya mı geliyor o ya? As, o nereden çıktı ya? Şu jeneratörü yapabilecek miyiz artık? Adamı güzel domine ettik aslında. Tamam, bunu da yaptık. Bir şu yukarıdaki kaldı. Bir de şu ileride vardı sanırım bir tane. Ama haritanın şuralarına gittik mi hatırlamıyorum. Bunu yapmışız. Tamam. Şunu da mı yapmış? Ya oğlum bu ne lan? Her şeyi yapmışız. Üsttekini de yapacağız büyük ihtimal. Az kalmıştır. Oh, sese bak, deli dana gibi ötüyor. Selam, ben de yaptım. Çorbada benim de tuzum olsun. Tamamdır. Kapılar nerede? Orada ve orada. Güzel. Şunu açalım.
Koşun ulan, koşun ulan, koşun. Asıl. Sadece Leon asıldı bir kere. Adam bayağı etkisiz kaldı ya. Güzel güzel. Daha deminki katil de çok güçlüydü mesela. Kapıyı direkt açtım. Biraz hata yapmış olabilirim. Konuşmaya daldım ya umarım. Ben de Leon'u escortlayacağım. O onu escortlasın. Gel Leon gel. Dur Leon'u iyileştireyim hatta. Balım. Ne yapıyorsun? Lan bir dur iyileştirek. Tamamdır. Niye iyileşmedin lan? Ama müdahale etme miydi? İnşallah öldürtmem şu adamı. Dur sen bana emanetsin koçum. Seni buradan kurtaracağım. Hadi gidelim. Orada. Hadi aslanım, ikimiz de koşsak hiçbir şey yapamaz bize. Gel 2 vs 1 hadi. Hiçbir şey yapamaz. Korkma sen yürü. Noedi falan yoktur değil mi lan bunun? Hiçbir şey yapamaz. Koş koş koş. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Aslanım neredesin? Buraya bak buraya, arkandayım la arkanda. La beri bak beri. Dur ben biraz daha kaşınacağım. Şimdi o Leon da kaçtı. Şey var mıydı? Kanlı şama. Tamam geç. Kapak. Kapak. Kapak kapak kapak. Za. Kapak. Yanımda kapak çıktı. Nice. Kapıdan kaçmam oğlum ben. Kapıdan kaçmak basit iş. Bize kapak lazım.